Selamlar herkese. Bu bölümde sizinle birlikte hem çok havalı hem de inanılmaz pratik bir proje yapacağız. Arduino kullanarak kendi RFID kartlı geçiş sistemimizi kuracağız. Eğer hazırsanız hadi hemen başlayalım.
Evet, hedefimiz tam olarak bu. Gündelik hayatta, ofis kapılarından tutun da otel odalarına kadar her yerde karşımıza çıkan bu sistemlerin temel bir versiyonunu birlikte yapacağız. Yani bir RFID kartı okuttuğumuz anda bir kilidi, bizim projemizde bu bir servo motor olacak, harekete geçiren bir mekanizma kuracağız. Bu anlatımın sonunda siz de bunu yapmış olacaksınız.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce projemizin ne olduğunu kısaca bir anlayacağız. Sonra ihtiyacımız olan malzemelerin üzerinden geçeceğiz ki en önemlisi bu. Daha sonra projemizin kalbi olan RFID okuyucunun pin yapısını, yani bacak bağlantılarını didik didik edeceğiz. Devremizi kurup Arduino kodunu satır satır inceleyeceğiz ve en sonunda da projemizi çalıştırıp sonuçları göreceğiz.
Harika! O zaman hadi ilk adımla başlayalım. Biliyorsunuz, iyi bir proje için doğru malzemeleri bir araya getirmek her şeyden önemli.
Listemiz aslında oldukça basit, gözünüzü korkutmasın. Projemizin beyni tabii ki bir Arduino Uno olacak. Kartlarımızı okumak için bir RFID RC522 modülüne ve onunla birlikte gelen karta ya da anahtarlığa ihtiyacımız var. Kapı kilidi mekanizmasını taklit etmek için bir servo motor kullanacağız. Bütün bu parçaları birbirine bağlamak için bir breadboard, yani deney boardu ve tabii ki bağlantılar için de bolca jumper kablo lazım olacak. İşte hepsi bu kadar.
Malzemelerimiz tamamsa şimdi gelelim Arduino'dan sonraki en kritik parçamıza, RFID RC52 modülüne. Bu modülün pinlerini doğru anlamak, devremizi hatasız bir şekilde kurabilmemiz için gerçekten kilit bir rol oynuyor.
Ekranda modülümüzün pin şemasını görüyorsunuz. İlk bakışta biraz karmaşık gelebilir ama merak etmeyin. Her bir pinin özel bir görevi var ve biz şimdi projemiz için hayati olanları tek tek ne işe yaradıklarını anlayarak inceleyeceğiz. Bu şemayı bir kere anladınız mı, bağlantılar çocuk oyuncağı olacak. Şimdi bu pinlerden ilki ve en önemlilerinden biriyle SDA ya da diğer adıyla CS piniyle başlayalım. Bu pinin açılımı Slave Select, yani Arduino'nun birden fazla cihazla konuşması gerektiğinde özellikle bu RFID modülünü seçip "Hey, şimdi seninle konuşuyorum" demesini sağlıyor. Kısacası iletişim için doğru hattı seçiyor.
Sırada SGK yani Serial Clock pini var. Bunu bir orkestra şefi gibi düşünebilirsiniz. Veri aktarımının hızını ve zamanlamasını belirleyen bir saat sinyali üretiyor. Yani Arduino ile RFID modülü arasındaki iletişimin senkronize, düzenli ve hatasız olmasını sağlıyor. Verinin doğru tempoda akmasını yönetiyor.
MOSI ve MISO pinleri ise bizim veri otobanımızın gidiş ve geliş şeritleri gibi. Bakın, MOSI yani Master Out Slave In, Arduino'dan RFID modülüne veri gönderirken kullanılıyor. MISO yani Master In Slave Out ise tam tersi RFID modülünden Arduino'ya veri aktarıyor. Bu ikili sayesinde aralarında çift yönlü bir iletişim kurulmuş oluyor.
Son olarak da RST ve GND pinlerine bir bakalım.
RST yani reset pini adından da anlaşılacağı gibi modülü yeniden başlatmak, sıfırlamak için kullanılıyor. GND ise ground yani toprak bağlantısı. Her elektronik devrenin olmazsa olmazıdır. Devrenin kararlı çalışması için ortak referans noktasını oluşturur.
Süper! Artık pinlerin ne işe yaradığını biliyoruz. Şimdi teoriyi bir kenara bırakıp öğrendiklerimizi pratiğe dökme zamanı. Haydi tüm bu bileşenleri bir araya getirelim. İşte projemiz tamamlandığında tam olarak böyle görünecek. Gözünüzü korkutmasın, şimdi bu bağlantıların her birinin üzerinden adım adım geçeceğiz. Hangi kablo nereye bağlanıyor, hepsini tek tek netleştireceğiz.
Bu tablo işimizi acayip kolaylaştıracak. Şimdi dikkatlice beraber yapalım. RFID modülünün SDA pinini alıyoruz, Arduino'nun 10 numaralı dijital pinine takıyoruz. Tamam mı? Güzel. Şimdi SCK pini, o da 13 numaralı pine. Sırada MOSI var, onu 11 numaralı pine bağlıyoruz. MISO pinini ise 12 numaralı pine. RST pinini 9'a, GND'yi Arduino'daki GND'ye ve son olarak modülün 3.3V pinini de Arduino'nun 3.3V güç çıkışına bağlıyoruz. Bu bağlantıları yaparken iki kere kontrol etmekte fayda var.
Donanım kısmı tamamdır. Devremizi kurduk, her şey yerli yerinde. Şimdi sıra geldi bu donanıma can vermeye. Yani projemizin beynini, Arduino kodunu yüklemeye.
Kodumuzun bu ilk kısmı hazırlık aşaması. Şu gördüğünüz #include komutları projemize bazı özel yetenekler ekleyen kütüphaneler. MFRC53 kütüphanesi Arduino'ya RFID okuyucuyla nasıl konuşacağını öğretiyor, SPI kütüphanesi ise bu iletişimin kurulacağı ortak dili sağlıyor. Alttaki #define komutları da az önce bağladığımız pinlere verdiğimiz takma isimler. Kısacası kodun çalışması için gerekli olan araçları burada tanımlıyoruz.
Geldik setup fonksiyonuna. Bu bölüm Arduino'ya güç verdiğinizde sadece bir defa çalışır. Bir nevi başlangıç ayarlarıdır. Serial.begin 9600 komutuyla Arduino'nun bilgisayarla haberleşmesini başlatıyoruz. Bu çok önemli çünkü sistemin bize ne söylediğini, mesela okuduğu kartın kimliğini bu sayede bilgisayar ekranında göreceğiz. Sonra SPI iletişimini ve RFID modülümüzü başlatıyoruz. En sonunda da ekrana "Lütfen kartı okutunuz" diye bir mesaj yazdırarak kullanıcıyı yönlendiriyoruz.
Loop fonksiyonu ise projemizin hiç durmadan atan kalbi. Bu kod bloğu sonsuz bir döngüde sürekli kendini tekrar eder. İlk if komutu ne yapıyor? Etrafta yeni bir kart var mı diye kontrol ediyor. Eğer kart yoksa döngünün başına dönüyor. Kart varsa ikinci if komutu devreye giriyor ve kartın o benzersiz kimliğini okumaya çalışıyor. İşte okuma başarılı olduğu anda kodun devamında okunan bu kimliği bizim önceden tanımladığımız geçerli kimlikle karşılaştıracağız.
Ve işte bu kadar. Hem donanımı birlikte kurduk, hem de yazılımın arkasındaki mantığı çözdük. Artık projemizin çalışır halini görmeye ve neler başardığımızı özetlemeye tamamen hazırız.
Şimdi geldik en heyecanlı ana. Her şeyi doğru yaptıysak ne olacak? Sisteme önceden tanıttığımız geçerli bir kartı okuttuğumuzda servo motorumuz tık diye hareket edecek ve kilidi açacak. Peki ya sisteme kayıtlı olmayan, tamamen yabancı bir kart okutursak? O zaman hiçbir şey olmayacak. Sistem güvenliği sağlamış olacak ve kilit kapalı kalacak. İşte projemizin bütün olayı bu.
Eğer siz de ben bunu kesin denerim diyorsanız bu harika projeyi kendiniz yapabilmeniz için ihtiyacınız olan her şeyi düşündük. Kullandığımız devre şemasını ve Arduino kodlarının tamamını açıklama kısmındaki bağlantıya ekledik. Oradan kolayca ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.